Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. E, bugünkü anlatacağım videoda e, sektörü borsaya göre daha iyi durumda, yani sektör şu anda e, pozitif ayrışmış e, iki şirketin anlatımını gerçekleştireceğim. E, bu iki şirket aynı zamanda e, sektörlerinde de pozitif e, ayrışıyorlar. E, çok kıymetli e, borsa trendinde e, yani daha pozitif ayrışan şirketleri yakalayabilmek oldukça önemli. E, ayrıca borsa düşüşünde de e, daha az düşmelerini bekliyoruz. E, kaybın daha az olması da e, bu noktada önemli. E, bu videoda sizlere e, anlatacağım ilk şirket e, Natural Gaz. E, Natural Gaz'ın e, bağlı olduğu endeks elektrik endeksi, burada malumunuz görünüyor. E, elektrik endeksinin BIST yüze rekabetinde son iki haftada bakın pozitif trendin e, geldiğini görmekteyiz. Yani pozitif trend dediğimiz e, dört gün önceki, e, dört hafta önceki pardon e, mum kapanışından e, son e, haftanın kapanışı daha yukarıda olması e, önemli. Artık bir trend sayımı için e, kıymetli bir veri oluşturuyor T D sayımlarında. E, son iki e, haftanın kapanışları e, daha iyi olmuş e, dört hafta önceki e, kapanışlarına göre. Yine elektrik endeksine rekabetine baktığımız zaman Natural Gaz'ın uzun zamandır trendinin pozitif olduğunu yine görmekteyiz. Oldukça e, güzel e, bir şekilde sektöründe de pozitif ayrışan e, bir şirket. E, yine devam edelim. Temel verilerine haydi şöyle birlikte geçelim istiyorum. Şirketin bir virgül kırk sekiz piyasa defter ortalaması e, bulunmakta. E, sektör ortalaması bir virgül kırk üç olduğunu görmekteyiz. Sektörüne yakın bir e, piyasa defter ortalaması e, söz konusu. Fiyat bölü kazancı on yedi buçuk yıl. Yani kazançlılık bu yıl e, zayıf durumda. E, sektörde birçok şirkette e, zayıf kazançlılıklar zaten görmüştük. E, yani e, bu şirketlerden bir tanesi oldu Natural Gaz. Ama e, buna bağlı olarak da e, fiyatında önemli geri çekilmeler yaşandı. İşte bu geri çekilmenin ışığında e, bu e, şu anki görüntüsünü beğeniyorum. Çünkü bu şirketin esas işlerinden kazançlılıklar çok güzel. E, firma değeri bölü faiz amortisman vergi öncesi kâra baktığımız zaman e, dört buçuk seviyesini görüyoruz ki sektör on dörtlerde. Yani bu şirket asıl işinden güzel kazançlar elde etmiş. Natural Gaz'ın e, bir yıl boyunca e, pazarlamaya ve e, yönetim giderlerindeki miktarların e, arttığını görüyoruz. Daha önceki yıllarda bu değerler çok daha az. Geçen sene de e, yükseldiğini görüyoruz ama e, geçen sene birçok enerji şirketinden çok büyük kazançlar, satışlar görmüştük. E, ciddi bir sıçramaydı. Her dönem öyle bir yükselme biçimi olamaz. Daha e, şu anda istikrarlı bir e, duruma gelmiş durumda. E, aşağı doğru indiğimiz zaman e, burada net parasal pozisyonlardan kayıplar da geliyor. İşte bu e, durumlara bağlı olarak da şirket Esas e, faaliyetinden kazanç elde etmiş olsa da e, net karına yansıması zayıf oldu. E, bu durum geçici olması çok daha muhtemel bir e, durumdur. Cari oranı iki virgül otuz dört, aslında kısa vadeli borcunu da rahat ödeyebilen bir şirket. Finansal borcunu yine burada görüyoruz. Sadece yüzde iki virgül bir borcun içerisinde finansal borç oldukça e, düşük. Bu da kıymetli bir e, veri olduğunu düşünmekteyim. Natural gaz e, sektöründe şu anda e, pozitif ayrışmış e, durumda. E, potansiyel e, fiyat anlamında ise on üç lira seksen altı kuruş e, değer biçiyor. Hazırlamış olduğum e, formülizasyon neticesinde e, hem temel verilerine hem e, işte fiyattaki o dalgalanmalara kadar e, birçok veriye e, harmanlayıp bir e, puanlama gerçekleştirmekte. E, on üç virgül seksen altı seviyesini burada e, görmekteyiz. Hemen şöyle şirketin e, teknikteki durumuna bakalım. Elektrik endeksinin borsaya göre sürecinden hemen hızlıca bahsetmek istiyorum sizlere. E, pozitif iki haftadır pozitif bir e, süreç e, söz konusu. Artık bir toparlama evresi e, gelebilir. Şöyle hemen sizlere göstermek isterim. yüzde elli iki borsaya göre e, erimişti elektrik endeksi. Artık bir tekrar toparlama, zaten önemli bir e, alt bölüm artık oluştu burada. E, tekrar toparlamasını bekliyorum. E, kazançlarda daha iyi geleceği kanısındayım. E, natural gazın elektrik endeksi rekabetine de şöyle hızlıca bakalım. Yine burada artık e, yine tekrar Bollinger Band'ın üzerine atmış bir durum var. E, pozitif bir e, trend söz konusu. Natural gaz e, elektrik endeksine göre de şu anda e, güzel bir dönem içerisinde e, olduğunu görüyoruz. Özellikle bulutun inceldiği bir bölümden de e, bulutun artık kırılması da e, mümkün olabilir. E, teknikteki süreci E, yine elektrik endeksine göre oldukça güzel. Kendi e, grafiğine de şöyle bakalım. Günlükteki trendine şöyle baktığımızda e, E M A üç yüz yetmiş yedi, hani dip bölgesi dediğimiz seviye var ya, temel verileri güzel şirketlerde. Ona uzak bir bölgede değil. Yani o seviye zaten beş lira. E, peki kendi trendi, e, ana trendi nasıl? E M A elli beş, E M A yüz kırk dördün üzerinde olduğunda gümüş trend demektir ki gümüş trendini e, korumaya devam ediyor. Şu anda E M A elli beş, E M A yüz kırk dört şirkette destek pozisyonunda yer alıyor. Gayet güzel. beş lira elli sekiz kuruş E M A elli beş desteğini oluşturmakta. Trend e, pozitif e, durumda. Natural gazda zaten majör trendi şurada çok rahat görebiliyorsunuz. Bu trend bu yönde devam ediyor. Yolunda e, ilerliyor natural gaz. E, çocuğun sesi de geliyordur arada, kusura bakmayın. E, fonlarda ciddi bir e, artış durumu da söz konusu natural gazda. E, geçen ay e, dört milyon lot varmış. altı tane fon şirketi vardı. E, bu ay ise e, otuz üç buçuk milyon e, lota ulaşmış durumda. Ciddi alım söz konusu. Ziraat Portföy'ün üçüncü serbest fonundan yirmi iki buçuk milyonluk alım var arkadaşlar. Büyük alım, hemen altında yine e, üç nokta altı yüz doksan dört milyon daha alım gerçekleştirmiş Ziraat Portföy'ün agresif değişken fonu. E, bir altında ise yine Ziraat Portföyü hisse senedi fonunda da e, üç küsür milyonluk e, Ziraat Portföyü çok ciddi e, natural gaza e, Ya fon alımı gerçekleştirdiğini, giriş yaptığını e, görmekteyiz. Yine e, şirketin e, temettü paylaşan bir şirket olduğundan da bahsetmek isterim. E, yüzde altı buçuk sekiz buçuklar e, yüksek temettü verimleridir. Gayet güzel kazancını da paylaşan bir şirket Naturalgaz. Bu da kıymetli. Sermaye artırımı da gerçekleştirdi, bedelsiz sermaye. E, yüzde iki yüz oranında. E, geçen sene de yüzde yüz oranında vardı. E, kazancını e, ödenmiş sermayeye çekmesi, yani şirkete yatırmış olması olarak da değerlendirebilirsiniz. Bu durum da e, şirketin büyümesi anlamında önemli bir e, veriyi e, teşkil etmekte. Natural gazı e, oldukça beğendiğimi e, belirtmek isterim ve haydi ikinci şirkete geçelim. Umarım keyifli bir anlatım oluyordur arkadaşlar. Olabildiğince seçici davranmaya çalışıyorum. E, BIST e, tüm Y bölü e, BIST otuz endeksinde tekrar e, BIST e, tüm Y, yani BIST yüz hariç şirketlerde e, kıpırdamalar var. Tekrar o trendlerin gelmesini bekliyorum. E, bakın yani çok büyük kazançlar o dönemlerde geliyor. E, BIST tüm Y, yani BIST yüz hariç şirketlerin BIST yüze göre büyük rally yaptığı dönemlerde, yani e, doğru şirketlerde olursanız çok büyük kazançlar elde edebilirsiniz. E, şu anda da bir başlangıç işareti veriyor açıkçası. Çünkü çok primsiz şirket olduğu e, BIST yüz harici şirketlerde e, bu dönemi kıymetli görüyorum açıkçası. Borsamızdaki bu çalkantı sürecinin e, geçici olduğu kanısındayım. E, çünkü önemli e, bir e, altına göre önemli bir bölgede yer aldığını düşünüyorum. E, altın rekabetinde borsamız e, çok primsiz kalmış da durumda. Haydi ikinci şirkete geçelim. E, Rainbow, e, Rainbow şirketi arkadaşlar e, kimya endeksinde yer alan bir şirket. Yine bu şirketin e, kimya endeksine göre e, son iki haftadır kapanışları e, pozitif durumda T D sayımında. E, kimya endeksi zaten borsamıza göre e, üç haftadır pozitif sayım gerçekleştiriyor. Hemen o durumdan sizlere biraz bahsetmek isterim. Kimya endeksinin bakın şu düşen trendini zaten görüyorsunuz. Şuradaki e, düşüşü görüyorsunuz arkadaşlar. E, yani çok e, büyük majör trendin inanılmaz alt bölgesine gelmiş durumda. Düşüş miktarına baktığımızda ise haydi şöyle bakalım. yüzde ellilerde yakın e, erime gerçekleştirmiş BIST yüz rekabetinde. E, ciddi bir düşüş söz konusu. Kimya endeksinde çok güzel şirketler var. Bir ara çok popülerlerdi. Hektaşlar, Sasalar e, gibi. E, şimdi tekrar mesela Sasa çok güzel temel verilere ulaştı ama e, konuşulmaz oluyor. E, işte malı primli şeklindeyken e, çok anlatan oluyor. Çünkü çok aranıyor ve e, talebe göre de e, anlatım gerçekleştiren e, çok olabilmekte. Ayrıca e, pazarlamaya çalışan olabilir. E, yani yüz kat primli bir şirketi e, yani elden çıkartmak çok zor. Belki bu noktada e, sizleri manipüle ediyor olabilir. Ya dikkatli olmak zorundasınız. Yani borsa işinde yalnız olduğunuzu unutmayın arkadaşlar. E, kim olursa olsun güvenmeyin ve e, mutlaka e, incelemelerinizi kendiniz yapmanız gerekiyor. E, bu sayede de şirketinizin arkasında rahat durursunuz. Hemen devam edelim. E, Rainbow şirketinin e, kimya endeksi rekabetine baktığımızda ise yine bakın şu bölümde e, iki pozitif e, sayım e, geldi T D sayımlarında. E, artık hani şuradaki mumda da bir, iki, üç, dört, yani haftaya güzel bir e, atak yapmasını E, bekliyorum e, bu şirketten artık e, incelen bir bulut yapısı var. Şu tombul bulutun içerisine bakın, direnç gördü, giremedi, yine giremedi. Artık hani e, kırılımın e, gerçekleşmesini bekliyorum. Önemli düşüş. Ya kimya endeksi yüzde elli düştü dedik. Bu şirkette kimya endeksi içerisinde yüzde kırk daha düşmüş. Yani inanılmaz bir e, erime e, durumu var bu şirkette borsa rekabetinde. E, kıymetli görüyorum bu durumu. E, baktığımız zaman temel verilerine bir virgül otuz iki piyasa defter ortalaması var. Kimya sektörünün ortalamasında ise iki virgül kırk üç seviyesini görmekteyiz. Sektörüne göre çok primsiz kaldı. E, kazançlılık yok. İşte bunun e, dayağını yedi diyelim. Yani kazanamadın, o zaman ceremesini çekiyor. Şirketler kazançlılık hata yaptığı zaman fiyatında çok yüksek atak geliyor. E, o kazançlılık hata sürdüremiyor arkadaşlar ve fiyatlar bu sefer çok ciddi aşağıya geliyor. E, o manipülasyona gelmemeniz lazım. Bir şirket para kazanıyor diye yani primlendiriliyor olabilir. Yine primli almamanız gerekiyor. Dikkat edeceksiniz bu duruma. Bazen de zarar ediyor. E, daha fazla düşüyor. Yine kıymetli hale geliyor. Orada da e, büyük fırsat yakalanabiliyor. E, firma değeri bölü F A V on. E, gayet güzel. Esas faaliyetinden kazançlılıklar var bu şirketin. P E G rasyosu sıfır virgül sıfır yedi çok güzel aslında. E, kıymetli. E, bakalım potansiyeline doksan iki lira potansiyeli var bu şirketin. Yani üç kat kadar temel veriler ışığında bir potansiyelde e, çıkıyor bu şirkette. Küçük de olsa bir yatırımı var. Bakın yüzde iki virgül yirmi üç olduğunu yine buradan e, görebiliyoruz. E, FAVÖK yüzde altmış bir artmış geçen seneye göre. E, FAVÖK artmış ama kazanca yansıyamamış durumda. E, bu durumda önemli görüyorum açıkçası. E, hemen şöyle tekniğine de geçelim. E, fazla da vaktinizi almayalım. Buraya hemen tıkladığınızda zaten hemen tekniğini bizlere açacak. Bu bölüme hep katıldan paylaşımını gerçekleştiriyorum. Yine ayrıca portföy takibini yapabileceğiniz, beğendiğiniz şirketleri ekleyebileceğiniz, portföyünüzü de yönetebileceğiniz bir tablo paylaşımı gerçekleştiriyorum. Yine buradan da temel verilerin şirketlerin kıyaslayabiliyorsunuz. Hız grafiklerini, haberlerini vesaireler birçok şey aynı alanda yer almakta. Bu sayede hem düzenli alımlarınızı yapabilirsiniz hem yani sert düşen şirketinize kademeli geçişler olabilir. E, kıymetli bir e, tablo yönetim biçimi mutlaka e, uzun vadeli yatırımcı arkadaşların kullanması gereken bir format. E, haydi şöyle yine şirketin bakalım tekniğine. E, evet, e, Rainbow e, teknikte günlükte M A üç yüz yetmiş yediye geldi arkadaşlar. İşte bu bölüm hep söylüyorum. E, kritik bir bölge e, olmakta. E, bulunduğu bölgeden itibaren bulutun kırımı için otuz iki lira seksen dört kuruş lazım. E, biraz vakit e, alması muhtemeldir. E, ama e, önemli bir dip bölge olduğu kanısındayım. Yine haftalıkta baktığımız zaman Ichimoku bulutunun Span B'sinden destek aldı. E, tepkisini verdi. E, bu bölgeden zaten aşağısını beklemiyorum. E, ve artık trend için E, güzel bir e, görüntü oluşturuyor. Piyasa defter ortalaması bir dönem e, dört yetmiş dörtlermiş arkadaşlar. Yani halka arzından e, üçlerde olan şirket şu anda bir yirmi dörtlere geldi.
E, halka arzından çok çok daha aşağı piyasa defter ortalamalarına sahip bir şirket pozisyonunda. Beğeniyorum. Günlükte E M A üç yüz yetmiş yediye gelmiş olması, haftalıktaki görüntüsünde de bulutun desteğinde yine yer almasını e, oldukça önemsiyorum bu şirketin. E, ara ara da performans e, takibini de yapmak istiyorum bu şirkette. Evet, bu şekilde anlatımımı tamamladım arkadaşlar. Umarım keyifli bir anlatım olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın. Destekleriniz kanala güç katıyor. Ayrıca katıl destekçi arkadaşlara da yine e, tekrar teşekkür etmek istiyorum. Onların da desteği büyük. Ben de birçok içerik ile e, katkıda bulunuyorum. E, katıl videosundan o içeriklerle ilgili detaylı bilgi edinebilirsiniz. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.